Yağlı boya var, sulu boya var. Ben sulu boyayı çok seviyorum. Kara kalem var, akrilik yapan var, kuru pastel yapan var. Bir arada olmak çok önemli. En önemlisi o daha doğrusu. Buna hasret kalmıştık. Yeniden bir aradayız, paylaşıyoruz.
Katılımımız çok güzel. Öğrenci profilimiz genelde emekli. Beşiktaş Halk Eğitim'le işbirliği halindeyiz.
Üçüncü senem bu. Çok mutluyuz, çok severek yapıyoruz bunu. İnsan hayatını tamamlayan, mutlu eden bir uğraşı.
Pasta yapıyoruz. Börek, kurabiyeler, pastane ürünleri genelde. Çok eğlenceli geçiyor. Eğleniyoruz, yaptığımızı yiyoruz.